Biz Ufuk Hoca konuştuğumuzda kendisi hem kulübü hem de milli takımı çalıştırabileceğini söyledi. Biz de bu şansı Ufuk Hoca'mıza vermek istedik. O yüzden dediğim gibi biz Ufuk Hoca'mıza güveniyoruz. Her zaman da her koşulda arkasında duracağız. Karşınızda gerçekten çok gururlu ve heyecanlı bir durumdayım. Bu görevi üstlenmekten dolayı büyük bir mutluluk duyuyorum. bir ee, Türk basketbol adamı olarak e, kanımca e, gelinebilecek en üst mertebe Türk milli takımı antrenörüdür diye düşünüyorum. Ben de uzun yıllar e, sporcu olarak milli takıma hizmet ettim. Daha sonra e, bildiğiniz üzere 3 senedir yardımcı antrenörlük görevini üstleniyorum. Ve şimdi de baş antrenörlük e, görevini e, bana vermelerinden ötürü hem kendi adıma hem de ailem adına çok gururlu olduğumu söylemek istiyorum. Buraya elimizdeki e, en iyi, en hazır kadroyla sahada en iyi basketbol oynayacak ekibi sahaya koymak ilk hedefimiz olacak. Elbette ondan sonra e, 2019 Dünya Şampiyonası'nda madalya alabilmek ve hepimizin hayali olan 2020 Olimpiyatlarında olabilmek, orada bulunabilmek e, bizim hep beraber ekipçe e, yapmak istediğimiz orta-uzun vadedeki hedefler. Müzik